Cashback sistemi mi daha karlı yoksa kupon sitesi mi?
Ben girişim zekası olan insanların bu sorunun cevabını çok hızlı verebileceğini düşünüyorum aslında. Yani kupon modelinde yaptığınız yayın karşılığında bir gelir elde ediyorsunuz ama bu gelir tamamen sizde kalıyor. Cashback modelinde ise çok zorlanıyorsunuz.
Hı hı.
Bir takım ön koşullar var. Bir gelir elde ediyorsunuz. Ve gelen parayı, gelen birikimi olduğu gibi tüketiciye geri veriyorsunuz. Yani kıyaslandığında aslında çok net bir cevabı var bunun. Ama kupon tarafı çok rekabete açık ve tabiri caizse başkasının yorganıyla gerdeğe girmek oluyor. Yani kuponda Google'a mahkumsunuz. Google'a kendinizi sevdirebiliyorsanız ne ala, en tepede çıkıyorsunuz, bir geliriniz oluyor. Ama bu en tepede olmak seni çok sevmesi sürdürülebilir bir şey değil. 3 ay sonra yeni bir algoritma değişikliğinde bir anda ikinci sayfaya düşmüş bulabiliyorsunuz kendinizi. Dolayısıyla neye yatırım yapacaksınız, neye güveneceksiniz belli değil. En baba siteleri bile ilk üçte çok fazla duramıyor. Sürekli aşağı iniyorlar. 8 oluyor, 10 oluyor, ikinci sayfaya düşüyor, 1 oluyor. Yani orada Google'ın ne yaptığını kimse bilemediği için yani çok sabırlı olmak lazım, dirayetli olmak lazım ve bir sermayeye sahip olmak lazım kupon sitesi için.